Bunlar çekemez mi?
Afrin'den gelen zeytinyağının iç piyasaya, fiyatlara direkt düşürücü bir etkisi olmakta. Oranın girdi maliyetleriyle Türkiye'deki üretim yapan insanların girdi maliyetleri örtüşmediği için yani bir haksız rekabet ortamı doğmakta. Evet, bu da bizi ister istemez etkilemekte. Son 1-2 yıldır Afrin'den ciddi miktarlarda zeytinyağı gelmekte. Bu gelen zeytinyağları da Tarım Kredi Kooperatifi vasıtasıyla alınıp ihraç edilmek kaydıyla bu işten uğraşan tüccara, sanayiciye satılmakta. Oradaki çiftçinin aldığı desteklemelerle veyahut da satış fiyatlarıyla bizim çiftçimizin aldığı gübresi, mazot, ilacı, girdi maliyetleri çok farklı şeyler. Yani bir kulvarda koşuyorsunuz, aynı kulvarda ama aynı şartlara sahip değilsiniz. Bu da bizi ister istemez etkiliyor. Bizim buna ziraat odaları olarak ve sanayi ticaret odası olarak talebimiz şu oldu. Gelen zeytinyağının en azından aynı dönemlerde ithal edilmemesi veyahut da ithal edilse bile aynı dönemlerde satışa verilmemesi, efendime söyleyeyim akreditasyon olmuş bir laboratuvarda Bunların tahlil yapılarak ne vasıfta yağ girdi, ne vasıfta yağ çıktı, bunların belirlenmesi, hatta mümkünse bir serbest bölgeye bu yağların indirilerek serbest bölge üzerinden satışı yapılması gibi çeşitli yani daha çok caydırıcılıktan çok kontrol mekanizmasının çalıştığı bir sistemi önerdik. Şu ana kadar bir gelişme olmadı. Yalnız avantajımız ne oldu bu sene için? Bu yağın şu anda Türkiye'ye gelmesi ciddi bir sıkıntı. Araştırmalarımıza göre Afrin'de zeytinyağı verimlerinin çok yüksek olmadığı, tabi biliyorsunuz bu pandemiden dolayı bütün dünyada gıda enflasyonu oluştu. Bütün gıda fiyatlarında bir yükselme oldu. Orada da yağ fiyatlarında ciddi bir yükselme var. Dane zeytini fiyatlarında ciddi bir yükselme var. İster istemez bunu ithal edenler bu işten kopmak zorunda kaldı. Ama önümüzdeki günlerde ne olur? Biz de bekleyip göreceğiz. Bu gelen yağlar iç piyasaya girmek şartıyla gelmiyor. Tam tersi ihraç kaydıyla geliyor. Yani dahilde işleme belgesiyle geliyor. İhraç kaydıyla geri gidiyor. Bunu aynı şekilde buğdayda da yapıyorlar. Fakat işte ister istemez kaçak göçek oluyor. Bu da bizleri son derece rahatsız ediyor.